Gülsiye. Tövbeler olsun o ses ne kız? Gülsiye. Abla geldik mi? Ne oldu? Abla Dudu fenalaştı, sancısı var, kanaması da var. Mavi Hanım ambulans aradı, yoldalarmış. Allah korusun, Allah korusun.
Tamam. Sakin ol, sakin ol. Geçecek, geçecek, geçecek. Ha, tamam, ver. Ver.
Kuzum, Kuzum sık dişini, gelecekler bak yoldalarmış, tamam mı?
Gel, tamam.
Geldim, geldim. Buyurun buradalar, geçin, geçin. Geç. Gelin, gelin. Bak geldiler, geç.
Girmeyeyim. Allah'ım küçükçem. Bir şey etme.
Durum o kadar ciddi yani, öyle mi Faruk?
Yani size boş umut vermek istemiyorum Sancar Bey. Deliller ortada. Organize suç olduğu için hiç de kısa bir tutuklama olmayacağını düşünüyorum. Yani eğer Ahmet Bey'i ifadesini değiştirmeye veya şikayetini geri almaya ikna edemezsek elimiz kolumuz bağlı.
Efendim, getirdim ben bunları.
Şuradaki polise götür.
He. Kardeş.
Buyurun.
Ya bak bunun içinde temiz kıyafet var. Bir de esas da önemli ilaç var. İlaç bunun içinde. Verirsin değil mi Halis Efe'ye bak. Saati saatine alması lazım. Kadın hasta, gözün seveyim.
Tabii veririz, merak etmeyin.
Sağ ol kardeş.
Ne var Gülsüm? Ne oldu? Tamam, tamam, tamam. Ben geliyorum.
Ne oldu lan?
Abi konakta acil durum varmış. Dudu'yla ilgili.
Hayda. İyi haber et bize. Hadi.
Tamam, iyi. Buyurun efendim, alalım sizi içeri.
Oğlum. Hiç gelmeyecek sandım. Sen kaç saattir nerelerdesin?
Gel bana gel. Otur, otur. İyi misin?
Nasıl olayım oğlum işte görüyorsun. Sen beni kızdın biliyorum. Çok da haklısın. Emmi vallahi billahi kötü bir niyetim yoktu.
Ana biz seninle bunları konuşmadık mı ya? Hani bu ailenin reisi bendim. Sen de anasıydın. Ha? Ana biz niye hep aynı şeyleri yaşayıp duruyoruz ya? Ha?
Oğlum bu öyle değil Sancar'ım, billahi öyle değil. Ben Yahya için, onun yuvası için. O senin gibi güçlü değil biliyorum. Evladı yok diye eksik hissediyordu. Hayata tutunsun istedim. Ailemiz sıkı sıkı sarılsın istedim. Ne ettiysem onun için ettim billahi.
Ana sen kendini ne zannediyorsun ki kaderle oynuyorsun ya? Hani mam oldun başımıza. Ha sen çalacaksın biz oynayacağız öyle mi?
Ben öyle mi diyorum oğlum?
Anladık mı var ya? Ben senin ne dediğini anlamıyorum. Bak bu evin reisi bensem benden gizli hiçbir şey yapmayacağım. Eğer sen isen ben hiçbir şeye karışmayacağım. Kızımı karımı alacağım. Kendime yeni bir hayat kuracağım.
O kadının eski kocası yüzünden ben buradayım değil mi? Sen görmüyorsun değil mi ben görüyorum. Belki o bile işin içinde.
Ana ne alakası var ya? Sen burada kendi hatan yüzünden buradasın ya. Bunu bir anla artık. Ben gidiyorum yine gelirim.
Git oğlum. Git. Ananı vurdu bıraktı git sen. Ben biliyorum bunları neden ettiğini senin. O kadın seni beni karşı dolduruyor. Tabii. Onlar beğenmezler bize. Ben iyi bilirim onları, öğrendin, tanıdın. Onlar asil biz değiliz ya. Seni ister, emme bizi beğenmez. Seni de, torunumu da alacak o koskoca konakta tek başıma bıraktıracak bana. Ondan ne diyorsun sen bu lafların yolunu? Ben biliyorum. Emme beni bak Sancar Efe. O kadından sebep, o kadın yüzünden beni, konağını, kardeşten bırakır gidersen seni sütümü helal etmem. Seni Efe oğlum, yiğidim demem. Evlatlıktan reddederim.
Ana. Bir daha sakın o kadın deme. Sakın.